Yaşamak için yaptığımız yapılar bizim ölümümüze sebep oluyor. Bazen yapılırken bazen de yapıldıktan sonra.
Daha burada şu anda cenaze var.
İki tane daha var.
Dört tane var daha.
Dört tane.
Dört tane cenaze daha var. Kimse gelip de sormuyor. O bizim zorumuza gidiyor.
Binaların yıkılmasını doğanın bize kestiği bir ceza gibi değil, depreme dayanıklı yapı e, tasarım ve yapım sürecini doğru işlettiğimiz zaman binaların yıkılmayacağını görüyor olmamız lazım. Ve yola düşecek yani. Artçılardan bir tanesi de gidecek. Evet, hayalet şehre yaklaşıyoruz. Tabii burada büyük yapı olmasının da etkisi olmakla birlikte yan yatmış bir binada yıkılması halinde e, herhangi bir tehlike oluşturacak bir durum yok gibi gözüküyor. Ama şehir içerisinde onlarca yapı e, yıkıldığı zaman yola, insanlara ve araçlara zarar verecek durumda e, makina beklerken burada onlarca makinanın bu binanın enkazını kaldırmak için uğraşıyor olması da çok enteresan. Kamuoyunda göçmüş binalardan çeşitli numuneler alınarak o binanın göçme nedeninin tespit edileceğine dair yanlış bir algı var maalesef. Bina göçtükten sonra binanın herhangi bir yerinden alınan bir beton numunesi bize binanın toplam beton dayanımı konusunda fikir vermez. Diyelim ki binadan yeterinden fazla numune alarak bu ortalama dağılımı yakalamaya çalıştık ve çokça beton numunesi aldık. Bunlar da birbirine yakın çıktı ve standart sapmaz az olduğu için o binanın beton dayanımını tahmin edebildik. Doğruya yakın tahmin edebildik. O bina statik sisteminde bir problem olabilir, tasarımında bir problem olabilir ya da tasarımı, uygulaması her şey doğru yapılmış olsa da binanın statik sistemine birileri daha sonradan müdahale etmiş olabilir, bir, bir elemanı ortadan kaldırmış olabilir ve göçme bu sebepten kaynaklı oluşmuş olabilir. O yüzden göçmüş binalarda numune alarak yapacağımız analizler bize binanın yıkım sebebini kesin bilgi olarak vermez. Şimdi bu Daha yakın zamanda yapılmış bir yapı ve nervürlü donatı kullanılmış. İşte nervürlü donatı dediğimiz demirin üzerinde aderansı sağlayan, betona tutunmasını sağlayan dişlerin olduğu demirdir. Dolayısıyla burada hem etriyelerde, bu e, sarma donatılarında hem de düşey donatılarda e, tamamı nervürlü demirden kullanılmış. Hazır betonla yapılmış. E, kesitleri iyi gözüken, eski binalara göre oldukça fazla miktarda e, donatı kullanılmış bir yapı olmasına rağmen yıkılmış halini göremediğimiz için, ilk yıkılmış halini göremediğimiz için şu anda yorum yapamıyoruz ama e, kuvvetle muhtemel atipik bir e, durum var burada. Yani genel ortalamanın dışında bir durum var. Çünkü düğüm noktalarındaki e, donatı e, sıklığı vesairesi bize hata gösterir şekilde değil. Keza beton kalitesinin de düşük olduğunu gösterir. Herhangi bir gözlemsel durum yok. Hazır beton kullanılmış. Başka bir sorundan kaynaklı e, oluşmuş bir yıkım. Göçme sonrası gördüğümüz yapı elemanlarının durumu bize genel anlamda fikir verir. Ancak bu fikirden daha öteye aldığımız numuneler bize çok gerçekçi sonuçlar vermeyeceği için bizim açımızdan göçmüş binalarda delil toplama tanımı daha çok göçmüş yapı elemanlarını gözlemek, fotoğraflamak ve o şekilde belgelemek olabilir. Ancak yine dediğim gibi her şey düzgün olup o bina ayaktayken bir yapı elemanını bile isteye birisi ortadan kaldırdıysa, bir kolonunu kestiyse o bina hakkında sizin yaptığınız bütün yorumlar boşa düşer. Şu binaya bakar mısınız? Sapasağlam ayakta duruyor. Yeni yapılmış bina. Bu kadar yıkımın arasında sapsağlam duruyor. Arkasındaki, önündeki bütün binalar yıkılmış. Çok büyük doğrama camları var. Onlar dahi kırılmamış. Hasar diye gördüğümüz şeyler sadece cephe kaplamasındaki çatlaklar. Onlar yapısal eleman olmadığı için bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Son derece normal. Son derece tehlike arz ediyor şu anda. Her an en ufak bir arsız açısında yıkılma tehlikesi var. Bakın bu bina yüksek katlı bir bina. Kolon kesitleri de oldukça iyi gözüküyor ama yatay yükü karşılayacak yeteri kadar betonarme perdesi olmadığı için çok fazla deplasman yapmış ve göçmüş. Bu da çok ciddi tehlike arz ediyor. Binaların yıkılmasını doğanın bize kestiği bir ceza gibi değil, depreme dayanıklı yapı e, tasarım ve yapım sürecini doğru işlettiğimiz zaman binaların yıkılmayacağını görüyor olmamız lazım. Moloz yığınına dönüşmüş.
Burası tehlikeli mi? Değil. Muhtemelen birkaç hata bir arada yapılmış olması gerekiyor ki bu hale gelmiş. Donatılarda nervür yok. Dolayısıyla bina büyük ihtimalle iki bin yılı öncesi yapım bir bina. Bu demirler düz demir gördüğünüz gibi. Bu nervürlü demirler, bunun üzerinde böyle tırnaklar, dişler olur. Düz olan demir betonun içerisinden kolaylıkla çıkabilir ama nervürlü olsaydı betonun içerisinden kolay çıkmasını engellerdi o nervürler. Bu gördüğümüz beton hazır beton değil, elle dökülmüş bir beton. Çimento oranı düşük ve muhtemelen dayanımı, beton dayanımı oldukça düşük. Şu taşların yuvarlaklığından da anladığımız üzere derelerde oluşmuş taşlar bunlar. Dolayısıyla suyun içerisinde bulunmuş taş. Dolayısıyla bunların da beton içerisinde tutunma kabiliyeti düşüktür. Halbuki şimdiki hazır betonlarda kırma taş kullanılıyor. Doğadan çıkan taşlar kırıldığı için onların tutunma kabiliyeti, aderans kabiliyeti çok daha yüksek oluyor. Mevcut sistemiyle ilgili binanın sorunu olabilir, işçiliğiyle ilgili sorun olabilir ama bunların hangisi var veya hangileri var konusunda bu bina bize doğrudan bir şey söylemiyor. Ama şunu söyleyebiliriz, genel yapı stoğumuzdaki karakteristik hatalar kuvvetle muhtemel bu binada da olduğu için bina göçmüş durumda.
Daha burada şu anda cenaze var. Dört tane var daha.
Dört tane.
Dört tane cenaze var abi. Burada bu plaza iş yeri.
Abi bu plaza ya, iş yeri.
Ha.
Bizim apartman buna yıkılarak bu devrildi.
Ha, sizin apartman buraya çarptı.
Aynen.
Sizin apartmanın zemin katında dükkan var mıydı?
Bizim apartman bin market var. Abi kimisi diyor içi genişti.
Yani içi böyle geniş miydi yani?
Arkadaki binalar da bu binalar da hepsi için geçerli. Ya, yakın zamanda yapılmış binalar ve e, işte demiri, betonu vesairesi hiç eksik gözükmüyor. Hani bu ben tamdır diyebileceğim bir şey yok ama gözlemsel olarak göçmüş binadaki elemanlardan gözlemlediğim şeyle söyleyebiliyorum bunu.
Binanın ilk yıkıldığı halini görmediğimiz için doğrudan yorum yapamadık. Yani enkaz haline dönmüş, makine çalışmış üzerinde ama elemanlardan gördüğümüz kadarıyla işte yıkılma sebebi bu değil. Yani çünkü etriyeler bile şöyleydi. yüz otuz beş derece bükülmüş etriyeler. Şimdi buraya kadar yapılmış bir e, hassasiyet varken binanın e, müteahhit yaparken işte etriyeleri, e, yani demiri kötü kullanmış, betonu kötü kullanmıştan kaynaklı olma ihtimali zayıf gözüküyor. Yani yine kesinlik yok ama. Yani geriye ne kalıyor zaten? Onlardan değilse geriye ya binanın sisteminde bir problem vardı ki bu da küçük ihtimal çünkü projeli bina, yani proje yapılmış ve o projeye göre yapılmış bir bina.
Aynen.
Ee, bir diğer ihtimalde e, zeminde bir problem olur, zemin sıvılaşması olur, zeminden kaynaklı bina bir deplasman yapıp göçebilir. E, O da yok, o da kesin. Hani zeminle ilgili bir şey olmadığını da görüyoruz burada.
Kolonlardandır.
Dolayısıyla geriye bir tane ihtimal kalıyor aslında. Hani diğerleri de yok demiyorum, var ama en güçlü ihtimal burada zemin kattaki kolonların kesilmiş olması. Ben yine teknik olarak söyleyeyim. Böyle bir enkazda şu durumda o kolonun kesilmiş mi kesilmiş mi olduğunu buradan bulmamız mümkün değil.
Bul, bul, bulamazsın. Aynen. Aynen.
Aa, nereden tespit edilebilir? O tespit edilemez diye bir şey yok.
Onu da zaten itiraf etmez.
O orada sizlere şey düşüyor. Yani sizlerde fotoğraf vardır mutlaka.
Resim vermek lazım, doğru.
O varsa daha doğrusu o fotoğraflar üzerinden ancak yorum yapılabilir yine yani.
Vallahi bende yok. Artık komşulardan, yaşayan komşular eğer ki fotoğraf çekmişse olabilir.
Çok barizse oradan tespit edilebilir.
Sizin gibi gelen değerli dostlarımız burada bize dedi ki bu çevreye bakıyoruz genellikle. Demin abiye de söyledim. Bu binayı gördüğümüz zaman şaşırıyoruz. Arkadan tokat yiyor, yandan da tokat yiyor ve hala bina ayakta yıkılmıyor.
Öbür taraftan da, öbür taraftan da bina.
Öbür taraftan da üç tane tokat yiyor bina.
Üç darbe yemiş bu.
Yan tarafta da apartman var, üstüne yıkılıyor bunun. Ve, ve hala apartman dimdik ayakta. Düşünebiliyor musun? Yani insanoğlu demek istese yaparsa yapar.
Sizce, sizce
Tabii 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 tabii
Anlatabildim mi?
görsel bize göre amatörce tabii.
tabii tabii.
Görselde hemen hemen hiçbir şey yok gibi. Sizce nasıl o binanın durumu?
Yukarıdan mı bahsediyorsunuz?
Evet, şu
Abi
Diğer binadan.
ayakta duran binadan bahsediyorum.
ayakta olan binadan abi.
Ee, yani yüksek ihtimalle ağır hasar yok o binada. Hani şu darbeye bağlı
Değil mi?
Yok yok.
vardır. Darbeye bağlı olabilir. Ben ön cepheden bakmadım. İsterseniz ön cepheden.
Ağır hasar tabii teknik.
Abi abinin abinin dediği gibi.
Şimdi bu binada yani gözlemsel olarak söyleyeceğim. Mesela şu yandaki binalar bu binaya vurmasaydı büyük ihtimalle şu, şu cephe gibi bir şey görecektik.
Evet.
Belki duvar, kolon kirişlerde çatlamalar görecektik. Ciddi bir hasar görmeyecektik.
Aynen.
Ama şimdi bunun ve şunun vurmasıyla bu binanın sistemi artık zarar görmüş, terminolojik olarak ağır hasarlı bina bu.
Aynen.
Artık artık, artık ağır hasarlı ama
Tebrik ederim. Şimdi
Onu da hani bunun zeminle ilgisi var mı? Çok bunu bunun gibi örnek çok görüyoruz.
yüzde yüzde doksan ihtimalle yok.
Ha yok.
Hani yüzde yüz, yani biz veri olmadan elimizde yüzde yüz konuşamayız.
Evet.
O yüzden söylüyoruz. Yani zeminle ilgisi yok gibi gözüküyor. Çünkü buradaki zemin yapısı genel olarak e, böyle.
Peki şöyle, o tarafta pek bir hasar yok. Gördüğümüz yerlerde bu tarafta var.
Hı hı.
Bunun zeminle bir ilgisi var mı? Yine yok.
E, hayır yok. Yani yol boyu gittiğiniz zaman aşağı yukarı eşit. Yıkılan binayla ayakta duran bina.
Tamam, o anlamda doğru ama gelirken ben hani göre göre geldiğim yerlerdeki gözlemlerimi soruyorum.
Mesela tamam. E, biz de gözledik. Yani şöyle bakın, arkadaki bina, yanındaki bina, bu bina.
Evet. Evet.
Zeminle ilgisi olmuş olsaydı niye o ayakta duruyor, bu yıkıldı?
Anladım.
Ama şeyin e, özellikle ana caddedeki binaların ağırlıklı olarak yıkılması, bir arkadakilerin daha az yıkılmasının temel sebebi de maalesef o ana caddedeki binalarda altlarındaki dükkanlarda o kolon kesmelerin çok olması.
on beş saniyede, on saniyede bir apartman yıkılır mı? Yıkılmaması lazım yani.
Tahminen kaç?
Biz çok güveniyorduk apartmana ama.
Öğrendiğimize göre on saniyede yıkılmaması lazım.
Aynen.
Öğrendiğimize göre.
E diyor bizim apartman şeye, depreme dayanıklı. Demek ki aynen yeni bina.
Yeni bina
Boşuna mı para koyup aldık dedi bana.
yönetmeliğe uygun yapıldı.
Anlatabildim mi? E demek ki bizim binamız sahteymiş abi.
Yani
Keşke bir dakikada yıkılsaydı.
kağıt parçası gibi.
Anlatabildim mi?
Kağıt parçası gibi ya.
Düşünebiliyor musun?
Şimdi bu bina eski bir bina. Ee, yine iki bin öncesi yönetmelikle yapılmış, e, nervürsüz demir ve elle e, karılmış beton. Dolayısıyla o yönetmelik gereği yapılan binalarda e, yeteri kadar yatay kuvveti karşılayacak deprem perdesi yok. E, o bir zafiyet oluşturmuş olabilir. Beton ve donatı kalitesinin kötü olması bir zafiyet oluşturmuş olabilir. Aynı zamanda bu tarafa doğru göçmesi belki zemin kaynaklı bir sorun olabilir ya da o bölgede bir e, sonradan yapılmış, e, taşıyıcı elemanlarla yapılmış bir müdahale olmuş olma olasılığı var. Ya da oradaki kesitlerde oluşan bir zafiyet, e, düşey elemanlarda oluşan bir zafiyet binayı orada kestiği için bu tarafa doğru yatırmış. Ve şu anda tehlike arz etmekte ama insanlar orada arabasını çıkartmaya uğraşıyorlar.